Ağırlıkça %20'si şeker olan 20 gram şekerli su karışımı ile ağırlıkça %40'ı şeker olan 30 gram şekerli su karıştırılıyor. Buna göre oluşan karışımın şeker oranı yüzde kaçtır? Karıştırılan karışımlara baktığımızda birinci karışımın 20 gram olduğu ifade edilmiş. K1 ile gösterelim. Ve bu karışımın %20'si şekermiş. O halde 20 gramın %20'sini hesaplayarak karışımın içerisindeki şeker miktarını görelim. 20 çarpı 20 bölü 100'den birer sıfır buradan, birer sıfır da buradan sadeleştirdiğimizde 2 çarpı 2'den bu karışımın içindeki şeker miktarının 4 gram olduğunu anlıyoruz. 4 gram şeker var. Diğer karışımın da 30 gram olduğu ifade edildi. Bu karışımı da K2 ile gösterirsek ve bu karışımın da %40'ı şekermiş. O halde bu karışımın da %40'ını hesaplayarak içindeki şeker miktarını görelim. Karışım 30 gram. %40'ını alırsak 30 çarpı 40 bölü 100'den birer sıfır buradan, birer sıfır da buradan sadeleştirdiğimizde karışımın içerisinde 12 gram şeker olduğunu anlıyoruz. Bu iki karışımı karıştırıyoruz. Oluşan karışımın şeker oranı yüzde kaçtır? Oluşan karışımı K1 artı K2 ile gösterirsek K1 20 gram, K2 de 30 gram olduğuna göre bu iki karışımı karıştırdığımızda 20 artı 30'dan 50 gramlık bir karışım elde ederiz. Birinci karışımın içerisinden 4 gram ve ikinci karışım içerisinden de 12 gram olmak üzere 4 artı 12'den oluşan yeni karışımın içerisinde 16 gram şeker olur. Böylece elde ettiğimiz bu karışım içerisindeki şeker oranını hesaplarsak karışımın miktarını paydaya, şekerin miktarını da pay kısmına yazdığımızda karışım 50 gram, içerisindeki şekerin miktarı 16 gram olduğuna göre şekerin oranının 50'de 16 olduğunu söyleyebiliriz. Bize şeker oranı yüzde kaçtır diye sorulduğu için payda 100 yaparsak bunun için de kesri 2 ile genişlettiğimizde şeker oranı 32 bölü 100 yani %32 olur. O halde yüzde kaçtır? %32'dir.
Ağırlıkça %30'u su olan 3x gram tuzlu su karışımı ile ağırlıkça %10'u su olan x gram tuzlu su karışımı karıştırılıyor. Buna göre karışımın su oranı yüzde kaç olur? İki karışımın karıştırıldığını görüyoruz. İlk olarak ifade edilen karışım 3x gram. Bunu K1 ile gösterelim. Ve bu karışımın %30'u su. O halde karışımın %30'unu hesaplayarak içindeki suyun miktarını anlamaya çalışalım. Karışım 3x gram. %30'unu hesaplarsak çarpı 30 bölü 100'den birer sıfır sadeleştirdiğimizde 9x bölü 10 olarak karışımın içindeki suyun miktarını elde etmiş oluruz. İkinci karışımın x gram olduğu ifade edildi ve bu karışımın da %10'u suymuş. O halde bu karışımın da %10'unu hesaplayarak içindeki su miktarını anlamaya çalışalım. X karışımın miktarı %10'unu alırsak çarpı 10 bölü 100'den birer sıfır sadeleştirdiğimizde karışımın içindeki suyun miktarı x bölü 10 olur. Karışım x gramdı ve içindeki suyun miktarının da x bölü 10 olduğunu elde etmiş olduk. Bu iki karışımı karıştırıyoruz. Elde ettiğimiz karışımı K1 artı K2 ile gösterelim. Karışımlardan biri 3x gram, diğeri de x gram olduğuna göre bu iki karışımı karıştırdığımızda 4x gramlık bir karışım elde ederiz. Bu karışım içindeki suyun miktarı 9x bölü 10 ve diğer karışımın içindeki suyun miktarı da x bölü 10 olduğuna göre iki karışım karıştırıldığında su miktarlarını toplarsak 10x bölü 10'dan onları da sadeleştirdiğimizde oluşan yeni karışımın içindeki suyun miktarının da x gram olduğunu elde etmiş oluruz. Bize oluşan yeni karışımdaki suyun oranını yüzde kaç olduğu soruluyor. Önce suyun oranına baktığımızda bunun için her zaman yaptığımız gibi karışımın miktarını paydaya ve oranını aradığımız maddenin miktarını da pay kısmına yazarsak karışım 4x gram, içindeki suyun miktarı da x gram olduğuna göre x'leri sadeleştirdiğimizde karışım içerisindeki suyun oranının 1 bölü 4 olduğunu elde etmiş oluruz. Bize yüzde kaç olur diye soruluyor. O halde kesirin paydası 100 olacak şekilde kesiri genişletirsek 25 ile genişlettiğimiz zaman 25 bölü 100 olur ki böylece su oranının %25 olduğunu elde etmiş oluruz. Bize yüzde kaç olur diye soruluyor. O halde %25 olur.
Ağırlıkça %70'i şeker olan un şeker karışımından x kilogram, %45'i şeker olan başka bir un şeker karışımından ise y kilogram alınarak %65'i şeker olan yeni bir karışım elde ediliyor. Buna göre x, y'nin kaç katıdır? İki karışımın karıştırıldığı ifade ediliyor. İlk olarak ifade edilen karışım x kilogram. Bunu K1 ile gösterelim. Ve bu karışımın %70'i şeker. O halde karışımın %70'ini hesaplayarak içerisindeki şeker miktarını anlamaya çalışalım. Karışım x ve %70'ini hesapladığımızda x çarpı 70 bölü 100'den 70x bölü 100 karışımın içerisindeki şeker miktarıdır diyebiliriz. Diğer karışımın y kilogram olduğu ifade edildi. Bunu da K2 ile gösterelim. Ve bu karışımın da %45'i şeker. O halde bunun da %45'ini hesaplayarak içerisindeki şeker miktarını görürsek y çarpı 45 bölü 100'den 45 ve y bölü 100 diyebiliriz. Bunlara Ş1 ve Ş2 diyelim. Şeker miktarları olduğunu ifade etmek için. Bu iki karışımı karıştırdığımızda oluşan karışımı K1 artı K2 ile gösterirsek birinci karışım X kilogram, ikinci karışım Y kilogram olduğuna göre elde edilen karışım X artı Y kilogram olur. Ve bu karışım içerisindeki şeker miktarı içinde iki karışımın içerisindeki şeker miktarını topladığımızda 70x bölü 100 artı 45y bölü 100'den paydalar aynı olduğuna göre ortak paydada yazarsak karışımın içerisindeki şeker miktarının da 70x artı 45y bölü 100 olduğunu söyleyebiliriz. Ve bize oluşan karışımın %65'inin şeker olduğu ifade edilmiş. Oluşan karışımın şeker oranı %65. Şeker oranını hesaplamak için her zaman yaptığımız gibi karışımın miktarını paydaya ve şekerin miktarını da pay kısmına yazdığımızda karışım x artı y kilogramdı ve içerisindeki şekerin miktarı da 70x artı 45y bölü 100'dü.
Şeker oranının %65 olduğu ifade edildiğine göre eşittir 65 bölü 100 yazabiliriz. Üstteki ifadeyi aynen alıp alttaki ifadeyi ters çevirip çarptığımızda x artı y 100'ün yanına gelir. Eşittir 65 bölü 100'den. Eşitliğin her iki tarafındaki yüzleri sadeleştirebiliriz. Ve içler dışlar çarpımı da yaptığımızda 70x artı 45y eşittir 65x artı 65y'den 5x eşittir 20y. Buradan da x eşittir 4y elde ederiz ki bize x'in y'nin kaç katı olduğu soruluyor. X eşittir 4y olduğuna göre x'in y'nin 4 katı olduğunu görüyoruz. 12 gram 18 ayar altın ile 18 gram 24 ayar altın eritilip karıştırılıyor. Buna göre oluşan yeni karışımın altın ayarı kaçtır? Burada ayar değerinin karışımın kaçta kaçının altın olduğunu ifade eden bir değer olduğunu belirtelim. 12 gram karışımın ayar değeri 18. Bu karışıma K1 diyelim. Diğer karışıma da K2 dersek bu karışımda 18 gram ve 24 ayarmış. Bu iki karışımı karıştırdığımızda oluşan karışıma K1 artı K2 dersek 12 gram artı 18 gramdan 30 gramlık bir karışım elde ederiz. Elde ettiğimiz bu karışımın ayar değeri için pratik bir yol kullanacağız. Paydaya her zaman yaptığımız gibi karışımın miktarını yazacağız. Karışımın miktarı 30 gram. Birinci karışım 12 gram ve 18 ayardı. 12 çarpı 18 artı ikinci karışım 18 gram ve 24 ayardı. 18 çarpı 24. Böylece ayar değerini hesaplamış olacağız. Üst tarafta 18'ler ortak, 18 parantezine alabiliriz. 12 artı 24 bölü 30. 18 ile 30'u 6 ile sadeleştirirsek 3, burası da 5 olur. 12 artı 24 de 36 olduğuna göre 3 çarpı 36'dan 108 bölü 5. 108 bölü 5'i 2 ile genişletirsek 216 bölü 10. 216 bölü 10'u da 21,6 olarak yazabiliriz. Böylece oluşan 30 gramlık karışımın ayar değerini 21,6 olarak hesaplamış olduk.
Kilogramı 12 TL olan 6 kilogram fıstık ile kilogramı 6 TL olan 4 kilogram fıstık karıştırılıyor. Buna göre bu karışımın maliyet fiyatı kaç TL'dir? Soruda maliyet fiyatı ifade edilmiş. Bununla birlikte yayın evinin çözümüne baktığımızda karışımın maliyet fiyatı değil de karışımın 1 kilogramının maliyet fiyatının istendiğini görüyoruz. Bu nedenle soruyu biz de bu şekilde değiştirelim. Bu karışımın 1 kilogramının maliyet fiyatı kaç TL'dir? İlk olarak ifade edilen fıstığın kilogramının 12 TL ve 6 kilogram olduğu belirtildi. Bunu fıstık 1 ile gösterelim. 6 kilogram ve 1 kilogramının fiyatı 12 TL. Bu fıstık ile neyi karıştırıyoruz? Kilogramı 6 TL olan 4 kilogram fıstığı. Bunu da F2 ile gösterelim. 4 kilogram ve kilogram fiyatı 6 TL. Birinci fıstığın maliyetine baktığımızda kilogram 12 TL'den 6 kilogram karıştırdığımıza göre 6 çarpı 12'den toplam 72 TL. Diğer fıstığın maliyetine baktığımızda kilogram 6 TL'den 4 kilogram karıştırdığımıza göre 4 çarpı 6'dan bunun da maliyeti 24 TL olur. İki fıstığı karıştırdığımızda elde ettiğimiz karışıma bakarsak 6 kilogram artı 4 kilogramdan 10 kilogramlık bir karışım elde etmiş oluruz. Ve 72 TL artı 24 TL'den elde ettiğimiz karışımın toplam maliyeti de 96 TL olur. O halde 10 kilogram bir karışım elde ettik ve toplam maliyeti de 96 TL oldu. Bize bu karışımın 1 kilogramının maliyet fiyatı soruluyor. O halde 10 kilogramının maliyet fiyatı 96 TL oluyorsa 1 kilogramının maliyet fiyatı ne kadar olur diye sorabiliriz. Bu orantıdan x eşittir 96 bölü 10'dan karışımın 1 kilogramının maliyetinin 9,6 TL olduğunu söyleyebiliriz. Ağırlıkça %30'u şeker olan 80 kilogram şekerli su karışımının 1 bölü 4'ü ile ağırlıkça %40'ı şeker olan 60 kilogram şekerli su karışımının 1 bölü 2'si karıştırılıyor. Buna göre oluşan yeni karışımın ağırlıkça şeker oranı yüzde kaçtır? Karıştırılan karışımlara baktığımızda ilk olarak ifade edilen karışım 80 kilogram şekerli su karışımının 1 bölü 4'ü. O halde 80 kilogramın 1 bölü 4'ünü hesapladığımızda 80'i 4'e bölersek 20 kilogram olduğunu anlıyoruz. O halde karıştırılan karışımlardan biri 20 kilogram. Bunu K1 ile gösterelim.
Ve bu karışımın %30'u şeker. O halde %30'unu hesaplayarak içerisinde ne kadar şeker olduğunu da elde edelim. 20 çarpı 30 bölü 100'den birer sıfır buradan, birer sıfır da buradan sadeleştirdiğimizde 2 çarpı 3'ten bu karışımın içerisinde 6 kilogram şeker olduğunu elde etmiş oluruz. İçinde 6 kilogram şeker var. Diğer karışıma baktığımızda o da 60 kilogram şekerli su karışımının 1 bölü 2'si. O halde 60 kilogramın 1 bölü 2'sini hesapladığımızda 62'ye böldüğümüzde karıştırılan bu ikinci karışım diyelim buna. Bunun da 30 kilogram olduğunu anlıyoruz. Bunu da K2 ile gösterirsek ve bu karışımın %40'ı şeker. O halde %40'ını hesaplayarak içerisinde ne kadar şeker olduğunu anlayalım. 30 çarpı 40 bölü 100'den birer sıfır buradan, birer sıfır da buradan sadeleştirdiğimizde 3 çarpı 4'ten bu karışımın içinde de 12 kilo şeker olduğunu anlıyoruz. Bu iki karışımı karıştırdığımızda oluşan yeni karışımın ağırlıkça şeker oranı yüzde kaçtır? Oluşan karışıma K1 artı K2 dediğimizde 20 kilogram bir karışımla 30 kilogram bir karışımı karıştırdığımızda 50 kilogramlık bir karışım elde ederiz. Birinci karışımın içerisinde 6 kilo, ikinci karışım içerisinde de 12 kilo şeker olduğuna göre bu karışımları karıştırdığımızda 6 artı 12'den karışım içerisinde 18 kilo şeker olur. O halde karışımın şeker oranına bakarsak her zaman yaptığımız gibi paydaya karışımın miktarını, karışım miktarını, pay kısmına da şekerin miktarını yazarsak karışım içerisindeki şeker oranını elde ederiz. Karışım 50 kilo ve içerisindeki şeker miktarı da 18 kilo olduğuna göre şeker oranının 50'de 18 olduğunu söyleyebiliriz. Bize şeker oranı yüzde kaçtır diye soruluyor. O halde paydası 100 olacak şekilde genişletirsek 2 ile genişlettiğimizde şeker oranı %36 olur. Bize yüzde kaçtır diye soruluyor. O halde %36'dır diyebiliriz.